Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Yemin yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Yemin dizisinde Emir ile Reyhan artık kavuşsun diyenler ve Cavidan'dan da artık bıktık diyenler ve işi bir an önce Cavidan'ın sonu gelsin diyenler aşağıdan beğen tuşuna bassın ve böylelikle hep birlikte sayımızı görmüş olalım. Evet arkadaşlar, önceki analizlerimizde bahsettiklerimiz çıktı ve Reyhan beraat etti. Reyhan'ın suçsuz olduğunu Emir Gülsüm sayesinde kanıtladı ve evde Reyhan'ı gören Cavidan da adeta bir köşede oturup kıpkırmızı olacak. Sizlere Yemin dizisinde artık entrikaların biteceğinden ve her şeyin düzeleceğinden bahsetmiştik. Şimdi artık köşeye sıkışan taraf Reyhan ve Emir değil Cavidan olacak. Cemre hastaneden kaçacak ve konağa gelecek arkadaşlar ve akıl sağlığı yerinde olmayan Cemre, bu kez Emir ile Reyhan'ı değil Cavidan'ı köşeye sıkıştıracak. Cemre Cavidan'a çok büyük hamleler yapacak, bunu ifade edelim ve Cavidan'ın sonunun gelmesinde Cemre çok büyük bir rol oynayacak. Öte yandan Kemal, Narin ve Erhan'da bomba gibi haberlerimiz var arkadaşlar. Erhan, geri döndü ve bu kez de Oya ile evleneceğini belirtti. Narin bunun üstüne her şeyi anlatacak. Narin Erhan'la geçmişte sevgili olduklarını ve nişanlandıklarını herkese söyleyecek. Zaten hatırlarsanız Narin Erhan'a eğer geri dönersen senait yakarım kendimi de demişti. Narin'in bunu söylemesi üzerine çok yakın zamanda Yemin dizisinde Erhan defteri kapanabilir arkadaşlar. Kemal'in Erhan'a gün yüzü göstermeyeceğini ifade edelim. Ayrıca Kemal ile Narin'in araları bir süre açık olacak. Ancak bu sırada Erhan defteri kapanacak ve ilerleyen bölümlerde Narin ile Kemal aşkı da devam edecek. Bu tarz fragman ve analizler için kanalımıza abone olup, bildirim çanını açmayı unutmayın. Sonraki analizlerimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.